Leblebi bitti. O zaman kese kağıdı var. Hu, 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 hu.
Şakacılarımız kılıktan kılığa, şekilden şekile ve renkten renge girmeye devam ediyor. Bu sefer de komik saç tipleri, sarı saç boyaları ve saçlarına uygun kostümleriyle işte karşınızdalar. Peki iki şakacımız parkta ne arıyor? Bu tuhaf hareketlerin sebebi ne? Bir de ellerine birer paket leblebi almışlar ki sormayın gitsin. Ne ritmine uygun dans etmeyi biliyorlar, ne de ellerindeki leblebileri havaya atıp yakalamayı. Yaptıkları tek şey yoldan geçen vatandaşı sinir etmek.
Hu, ha, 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 ha. One in the fight, sıkı kaçay. Bu ne? <laughs> Ha, ha. Leblebi yemeli her zaman her yerde. Burası özgür bir ülke. Hey dostum, insene aşağıya. Buralar çamur, sana gelmez. A, a, a. İnmeli aşağıya. Ho, ho. Çorumdan yemeli leblebinin hasını. A, a, attırma benim kafamın tasını. A, a, a. Hu, hu. Hoppa. Hop. Hu, hu, Ha, leblebi faydalıdır her derde. Yakala bir tane sende. Hop, hop. Hı, hı, hı. Ha. Git oğlum, git lan. Git oğlum, git lan. Karışmamalı sana kimse. Özgür bir dünya burası. Hop. Ak oğlum ortama ak. A, a, a. Leblebi bir yaşam tarzıdır burada. A, a, hop, hop. Yandan dostum, al bir tane de sana. Sana, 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 sana. Leblebi at aşkım bana, bana. Özgür bir memleket burası. Herkes leblebi yiyor sokakta. Kulağıma soktun. Manyak.
Verip ben yerime çekilirim. Ana haber bültenindeki komedyenlere, hokkabazlara, şaklabanlara, belleten memleketine çevirene.
Bakarsın öyle, nereye söyle. Ha, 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 sen de kal, sen de katıl bize. Leblebi bitti. O zaman kese kağıdı var. Hu, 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 hu.
Bana atak etme sakın ha sen beni bilsen yaklaşmazdın ha sen beni dinle sen.
Ha
Uno bass in the place. I rock the mic with a pretty face. Yo, I'm not conceited. I am just a
Ha, ha, sen de aynı frekansta takıl bana. Ha, ha, aynı tarafta durmalıyız her zaman. Ne manyak manyak ne kelime. Özgür bir ülke burası. Leblebi yemek gerek. Ha, ha.
No, there ain't no delaying from the bottom to the top. A top.
Yakala.
Ağzımı bulamadım, sen atsana bana. Ha, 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 ha.
Ha, ha.
At, ha.
Yakala, yakala, yakala.
Ha, ha, ha. Ha.
Yakala.
Çorum'dan geldi sizler için leblebi. Yemeli, yemeli, üstüne su içmeli. A, a, hu. A, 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 a. A, a. Ne haber dayı? Ne işin var burada?
Evet, sağ ol.
Hayatın akışına, akış gelsin buraya.
Amca geliyor, leblebi istiyor. A, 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 a.
Amca geldi leblebiye, leblebi amcası.
Aç ağzını. A.
Leblebi güzel bakalım, leblebisi bunlar.
Sen de katıl bize adamım.
Al sen de bunlara.
A, a.
Lan yorulmadınız mı yavrum?
Burada. A, a.
Gençlik burada, hayat burada. Sen
Dans et ki geç kalsın. O, o, o. Bırak işine biraz geç kalasın. O, o, o. Aç bakalım ağzını. Ha, adamım kocaman adamım. Adamım kocaman adamım. Ha, leblebiye her zaman. Gaz dinle erisin göbeğin. Ha, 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 ha. Aymar, aymar. Ha, ha. Baba, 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 bak göbeğe bak. O, o, o. Leblebi yemeli her zaman. Gel sen de takıl bize. Temizleyelim dünyayı. Ha, ha.
oh, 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 oh.
Şapka, şapka, çok güzel şapka. Turuncu, renk fosfor burada. Nerede, nerede? A, o, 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 o.
Ya, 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 ya.
Başım döndü, leblebi yiyemem artık. A, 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 a.
Hayatta anlamı leblebi. Sen hayatı ne kadar...
Adamım at ona. At, at.
Yaban niyedir böyle ya zıp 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 tavşan gibi?
Böyle. A, a, o, o, o. Aç ağzını. Gitmesin boşa. Aç ağzını.
Al, al.
O, o, o.
Leblebi, leblebi, leblebi.
Leblebi nimet.
Oh, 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 oh.
Aç, aç. Ye sen de. Üstüne su iç. A.
Aç ağzını.
Ah, al, ah, ah.
Ah, ah, aç ağzını. Aç, aç.
Al, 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 ah, o, o.
Ağzın küçük dostum. Aç.
Yapma dostum bunu bana.
Vah, sen de bizdensin. Gel o zaman.
O, o, o.
At o elindekini.
Hadi.
Gitti.
Katıl bize.
İşte bu.
Dağıt buraları. Ah, ah, çıkart montu.
Dağıt saçları.
Çıkartırsam montu üşürüm ben.
Üşümezsin, dans ısıtır seni. Sen de kat. Ketil bize. Ketil, ket, ketile.